Bir evlat babasını kaybettiğinde dünyaya gelir. Yani ondan önce babanın koruması ve kolları altındadır. Bu işin fıtratı böyledir. İnsan böyledir. Yani gerçekten birine güvenerek dert anlatmak lüksünü kaybedersiniz. Baba doğal psikologtur yani. Baba dediğimiz şey doğal psikologtur. Çok mutsuz bir günün sonunda babanızın yanına gidip ya böyle oldu, şöyle oldu dediğinizde babanız sizi dinlemiyorken bile dinler. Çünkü insanlar nihayetinde birbirleriyle temaslarını maddi ya da manevi çıkarları üzerine kurarlar. Ama baba öyle bir şey değil.
Yazgıda bugün tarihi seven, tarihi kendisiyle bütünleştiren yazar Ahmet Kekeç'in oğlu, eski mesai arkadaşım Hakan Kekeç konuğum. Hakan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, hayırlı olsun bu arada girişiminiz. İnşallah güzel olur.
İnşallah. Çok teşekkürler dileklerin için. Tarihi çok sevdiğini biliyorum. Hatta bir tutkuya dönüştüğünü de biliyorum. Peki bu sende nasıl başladı? Ne yaşadın da bu kadar tarihi içselleştirdin kendinle?
Şöyle oldu. Aslında ben bir yani tarihçinin yetişmesi için gerekli olan işte yaş aralığından birkaç sene sonra yani 26-27 yaşındayken kendimdeki bu hasleti fark ettim. İşte vesileler dünyasındayız. O da bir vesileyle oldu. 2016, 2015-2016 yıllarında ben Bursa'yı ziyaret ettim. Hayatımda ikinci defa ziyaret etmiştim Bursa'yı. Orada bir türbe var. Yeşil Türbe diye. Sultan Çelebi Mehmet'in türbesi. Tabii ben oraya girerken Sultan Çelebi Mehmet'in türbesine giriyorum bilgisiyle girmiyorum yani. İşte bir turistim yani. Bir turist nasıl geziyorsa duyarsız bir şekilde geziyorum. İşte değişik, enteresan bir şey arıyorum gezerken. Yeşil Türbe'nin merdivenlerine çıktım. İçeri girdikten sonra hani böyle filmlerde olur ya bir boyut atlarsınız. Öyle bir şey hissettim ama bunu da neden hissettiğimi bilmiyorum açıkçası. Ya tanımlayamıyorum çünkü. Oranın Duygu Hanım mimarisi, akustiği, hem estetiği hem de maneviyatı çok yüksektir. Ama bunu görmek için işte biraz çok dikkatli bakmak lazım. Yani çok içeri gerçekten algıları açık girmek lazım içeri.
Bir süre sonra ya orada vakit geçirirken ya burayı kim yapmış? Yani şey gibi geldi bana, insan eliyle yapılmamış gibi geldi. Biz bir şeye mükemmel dediğimizde, işte mucize dediğimizde aslında işte mucize dediğimiz şey insanı acize düşürmekten gelen gibi.
Tam olarak neyden etkilendin orada?
İşte onu arıyor, onu aramaya başladım. Yani dedim ki ya burada insan yok. İnsan olmaması beni etkiledi. Yani insani yeteneklerle, dünyevi yeteneklerle yapılması mümkün değil dedim buranın tabii kendi içimden. Öyle bir hisle araştırdım ve burayı dedim kim yapmış? İşte Hacı İvaz Paşa diye bir o dönemin mimarı. Derken ben Hacı İvaz Paşa'nın kim olduğunu araştırmaya başladım. Sene 2022 devam ediyorum. Yani bunu bir vesile olarak söylüyorum. O uğraş beni kendi içine çekti. Hayatımı ihata etti. Çünkü tarih kompleksi bir şey. Hayatınızı ihata eder, kaplar.
Peki tarihle uğraşmanın dışında neler yapıyorsunuz? Çünkü bildiğim kadarıyla bir tarih dergisinde genel yayın yönetmenisiniz. Başka neyle uğraşıyorsunuz?
Bir tarih dergisinin genel yayın yönetmeni olmasının dışında yaptığım tabii kendi işte ufak tefek şeyler, metin yazarlığı yapıyorum. Yani talep eden kurumlara, kişilere konuşma metinleri ya da işte manifestolar, ön sözler vesaire yazıyorum. Bunlar tabii maişet için yapılan şeyler. Nihayetinde de gazeteci kökenliyim.
Evet, aslında biz seninle aynı zamanda çalıştığımız dönemde enteresan olaylar yaşıyoruz ya. Aslında oraya denk gelmek istedim. Oradan bir soru sormak istiyorum sana. Gazetecilik mesleğini yaparken enteresan böyle başına hiçbir şey geldi mi? Bir olay yaşadın mı?
Gazeteciliğin kendisi enteresandır. Dolayısıyla enteresan bütün şeyleri de üstünüze çekersiniz.
Evet.
Nihayetinde işte insanla ilgili bir bilgi toplama ilmidir gazetecilik. Bilgi havuzu oluşturma ilmidir. Dolayısıyla o havuzdan faydalandığınız zaman, bir haber yaptığınız zaman karşınızda insanı bulursunuz. Benim böyle bir olay oldu, bir hadise oldu. Ben dış haberlerde çalışıyordum. Bir gün bir haber yaptım ve telefonum çalmaya başladı öbür gün. Telefonumu çaldıran kişi AK Parti'nin işte önemli isimlerinden biri. Kesinlikle böyle müdahale etmek, niye yaptın demek için değil. Bana ne yaptığının farkında mısın dedi. Ben de ne yaptım dedim. Bu mesele dedi işte büyüyecek, büyüyebilir, büyüme ihtimali var. O da şu, Suudi Arabistan'ın bir veliaht prensi var şu an biliyorsunuz. Muhammed bin Selman. Muhammed bin Selman veliaht prens olmadan önce yaptık biz bu haberi. Yani 2016, 2016, 2017.
2017, 2016.
Biz Muhammed bin Selman'ın veliaht prens olacağını, fakat bunun öyle kolay olmayacağını, bazı şeylere girişebileceğini yazdık. Yani işte nasıl derler, hafif hissettirmeyen bir darbe gibi düşünün yani. Tabii biz haberde bir kelime kullandık. Fakat o kelime Türkçe'de hakaret anlamı taşımıyor. O kelimeyi <laughs> tekrar etmeyeyim şimdi. Tekrar olmasın yani. Biz o kasıtla yazmadık onu. Zaten hakaret etmek kastımız niye olsun? Biz haber yapıyoruz yani. Muhammed bin Selman bizim düşmanımız değil, bir şey değil. O küfür taşıyormuş Arapçada. Küfür yükü de taşıyormuş. Onu geçtim. Yazdığımız şeyler çok sevimli değildi. Yani işte veliaht prens olmak için şunu yapacak, bunu yapacak vesaire diye. Daha sonra avukatlar, yani Suudi Arabistan'ın haklarını, kraliyet ailesinin haklarını koruyan avukatlara durumu açıkladık. Onlar aradı. Yani
Şimdi bir haber yapıyorsunuz. Orada bir harf nedeniyle, yanlış bir kelime nedeniyle, yani Arapçada karşılığı farklı bir olduğu için sizi bir AK Parti'den biri arıyor, ne yaptın diye.
evet. Aslında kelimeden dolayı değil de haberin içeriğinden dolayıydı. Çünkü kelime anlaşılabilir bir şey. Türkçe'de onun küfür anlamı taşımadığını biliyorlar. Yani
Sonrasında Suudi Arabistan avukatları arıyor sizi.
evet, aradılar ve bizden şey istediler.
Ne?
Hani reddettiler bu süreci. Dediler ki yani olur böyle gazeteciler arasında. Tekzip istediler. Yani bunu lütfen düzeltin. Ve Muhammed bin Selman'dan da işte özür dileyin diye. Ben orada küfür zannettikleri kelime için evet özür diledim çünkü kastım o değildi. Ya dedim ki böyle bir şey anladıysa ben dedim insani bir şey. Tabii ki üzgünüm dedim, özür dilerim. Öyle bir kastım yoktu çünkü. Fakat dedim haber için özür dilemem. Tekzip metni yollarsanız, hani bunu reddederseniz gazetem değerlendirir. Çalıştığım kurum yayınlamak istiyorsa yayınlar. Ama ben onun kararını da kendi başıma alamam. Derken bu telefonlar her gün tabii telefon trafiği falan. Gergin başlayan telefon trafiği olumluya döndü. Yani sonra davet ettiler beni Suudi Arabistan konsolosluğuna. Bir iftara davet ettiler. Önümüzdeki Ramazan'da sizi bekliyoruz vesaire diye. O zaman işte rahmetli babamla sordum. Dedim işte gideyim mi? Bence gitme dedi. Çünkü bu süreç sonuçlanmadı henüz. Yani onlar hala bu meseleye takmış durumdalar. Ben işte eksi yönde, onların istediği yönde bir haber yapmadım henüz. Dolayısıyla bu süreç sonuçlanmadan gitmemen lazım diye söyledi bana.
Bir şey sormak istiyorum orada. Şimdi de senden bir şey istenmiş. Sen de tekzip yayınlamamışsın.
Bu benim kararım değil çünkü o.
Evet, kurumun kararı. Orada bir telefonlaşmalarda sende hiç böyle tehdit verası öyle bir şey oldu mu? Tehdit edildin mi yani?
Hayır. Yani somut bir tehdit sana şöyle yapar. Öyle bir şey olmadı. Ya da işte bir hani öyle bir şey hissetmedim ben. Fakat durum tehditvariydi. Yani durum kendisi tehdit barındırıyordu. Yani sonuçta karşınızda koca bir ülke var. Koca bir krallık var. O sizden bir şey talep ediyor. Yanlış anlamış yaptığınız şeyi, söylediğiniz şeyi. İşte Veliaht Prens olacak dediğiniz kişi kralın oğlu sonuç itibariyle. Yani kralın oğlunu mu acaba hakaret ediyoruz falan. Asla böyle bir şey söz konusu değildi. Onlar da zaten süreç içerisinde bunu anladılar. Yani bizim hakaret niyetiyle yapmadığımızı vesaire anladılar. Fakat tekzip meselesine taktılar. Yani dava. İşte sizi dava ederiz. Tehdit dediğim o. Yani öyle şey bir tehdit değil. Yani sonra şöyle oldu.
Sonra ne oldu peki?
İşte iftara gitsem mi gitmesem mi diye düşünürken bizim gazetede yazdığımız her şey gerçekleşti. Yani haber doğru çıktı.
Haber doğru çıktı.
Yani Muhammed Bin Selman Veliaht Prens oldu. İşte hatta o dönemde dedikodular çıktı. İşte akrabalarını bir otele kilitledi. Mi acaba? Ya da işte başka bir şey mi oldu? Akrabaları... Ya sonuç itibariyle ortada soru işaretleri çıkmaya başladı. Lübnan Başbakanı birden ortadan kayboldu vesaire. En azından bizim ima ettiğimiz şey gerçekleştiği için kendileri de zaten tekzip talebinden vazgeçtiler. Ve mahkeme niyetinden de vazgeçtiler. O mesele öyle kaldı. Yani tabii buradaki gerginlik, buradaki sıkıntı zannediyorum ya karşınızda herhangi bir kişi değil, nihayetinde bir ülke var. İnsanı geriyor tabii.
Şimdi biraz daha hayatınla alakalı sorulara geçmek istiyorum. Aslında bunların hepsi biraz hayatımızda yer edinen enteresan olaylar. Ama tabii üzücü olaylar da yaşanıyor. Babanı kaybettin. Allah rahmet eylesin, Ahmet Kekeç'i kaybettik. Babanla arandaki bağı da sormak isterim. Yani mesela babana benzer özelliklerin var mı?
Var. Birincisi, ikimiz de dışarıdan fıtrat olarak sert gözüküyoruz. Yani babam da çok sert gözükürdü. Onun üslubu da öyleydi yani. Böyle sağa sola kaymayan bir üsluptu. Dolayısıyla bana hep böyle sorarlardı. Ya babam sert bir adam mı, size sert mi davranıyor falan gibi. Ben de dedim yok, hiç öyle bir adam değil. Aksine çiçek gibi bir adamdı. Öyle söyleyeyim yani. Ahmet Kekeç çok anlayışlı, çok olgun, insanları güvenle sınayan. Dolayısıyla başta böyle suizanla yaklaşmayan, güvenle sınayan, Güvenerek, onlara şans tanıyarak, yanına alarak, diyalog üzerinden insan ilişkilerini geliştiren gerçekten çiçek gibi bir adamdı. Öyle sabit fikirleri yoktu. Sabit fikir, bak, hayatta prensiple sabit fikir farklı şeylerdir. Bir insanın hayatında prensipler olur. Sabit fikirleri olmaz. Prensip nedir? Namuslu bir insan olmaktır. Prensip nedir? Dürüst bir insan olmaktır. Prensip nedir? Kimsenin hakkını yememektir. Durduğun yeri bilmektir. Ama sabit fikir bir düşünceye takılıp o yanlış bile çıksa işte onun arkasında inat etmek mesela bunlar sabit fikirdir malum biliyoruz. Sabit fikirli bir adam değildi ama prensipli bir adamdı. Dolayısıyla vefatından sonra aynı düşüncede olmayan insanlardan da ben olumlu mesaj aldım. Yani işte bilhassa o eski solcu denilen, eski tüfek solcu denilen kesimin babamı çok sevdiğini anladım ben. Yani hep olumlu mesajlar geldi onlardan, biz okuyorduk, seviyorduk. Baktım onlardan diyaloğu olan insanlar da varmış vesaire.
Seni şaşırtan bir olay oldu mu? Baban vefat ettikten sonra yaşadığın?
Bir evlat babasını kaybettiğinde dünyaya gelir. Yani ondan önce babanın koruması ve kolları altındadır. Bu işin fıtratı böyledir. İnsan böyledir. Yani baba evladını dışarıdan, dış tehlikelerden korumaya çalışır. Evlat da babasına sığınır. Bu böyledir. Maddi ve manevi böyledir. Babanızı kaybettikten sonra dünyaya gelirsiniz ve insanı tanımaya başlarsınız. Maişet derdinin ne olduğunu anlamaya başlarsınız. Gerçekten birine güvenerek dert anlatmak lüksünü kaybedersiniz. Baba doğal psikologtur yani. Baba dediğimiz şey doğal psikologtur. Çok mutsuz bir günün sonunda babanızın yanına gidip ya böyle oldu, şöyle oldu dediğinizde babanız sizi dinlemiyorken bile dinler. Onu kaydeder. Yani siz babam beni dinlemiyor, benimle ilgilenmiyor zannedersiniz ama onu kaydeder baba. İşte bu artık babanızı kaybettikten sonra biriyle dertleşmek istiyorsanız, gerçek manada sizi gerçekten dinlemesini istiyorsanız psikoloğa para vermeniz lazım. Yani bunu metaforik olarak söylüyorum. Çünkü insanlar nihayetinde birbirleriyle temaslarını maddi ya da manevi çıkarları üzerine kurarlar. Ama baba öyle bir şey değil. Tabii bunlarla yüzleşiyor. Bu tabii bana has bir şey değil bunlar. Yani bunları babasını kaybeden bütün herkes yaşıyor ve kaybedenler de yaşayacak. Dolayısıyla babaların ne derler, kıymetini bilmek lazım.
Tarihle ve tasavvufla ilgilendiğini biliyorum. Bu senin dünyaya bakış açını nasıl değiştirdi?
Şöyle, aslında işte tasavvufa olan alakam tarih üzerinden oldu. Bir tasavvuf terminoloji üzerinden söyleyecek olursam bir biadım yok ya da herhangi bir intisabım yok. Fakat nihayetinde bir retorik düzleminde bile olsa tasavvuf benim ilgi alanımda. Bu birincisi. İkincisi, tabii bunların hepsi tarih üzerinden oluyor. Tarih benim için merkezde bir şey. Tarih merkezde ve onun çeperinde tarihin sizi götürdüğü kanallar oluyor. Ben bunun sayesinde bu tarih ve tarihin türevi olan alakalarım sayesinde insanı tanıdım, öyle söyleyeyim. Yani tarih şöyle zannediliyor, işte İstanbul ne zaman fethedilmiştir? 1453. Tarih böyle bir şey değil. Sizin için her şey, tarih de dahil, insanı tanıma fırsatıdır. İnsanı tanıdığınız ölçüde zaten başarılı olursunuz. Bir tüccar da insanı tanıdığı ölçüde başarılı olur. Bir doktor da insanı tanıdığı ölçüde başarılı olur. Bir medyacı da insanı tanıdığı ölçüde başarılı olur. Sizin kendinizi bu ölçüde, bu nedenle eğitmeniz gerekir. İnsana karşı kendinizi eğitmeniz gerekir. Tarih bunlardan bir vesiledir. Tarihe baktığınızda aslında insana baktığınızın farkında olmanız lazım. Dolayısıyla böyle bazı bir tarih algısı vardır. Dondurulmuş, çok teknik girmek istemiyorum ama her şeyin mükemmel olduğu ya da her şeyin kötü olduğu. Böyle bir tarih yok. İnsanın olduğu yerde anlıktır bazı şeyler. Sabah mükemmel olan şey akşam berbat ya da sabah berbat olan şey akşam mükemmel olabilir. İnsan hayatı dalgalıdır. Tasavvuf da öyledir. İnsan nihayetinde acizdir. İnsanın kendinden kurtulması gerekir kamil olmak için. Yani insanın kendinde bulunan müsbet ya da menfi hasletlerden sıyrılması gerekir. Ve kendisini uhrevileştirmesi gerekir. Yani Yunus Emre'nin dediği gibi Mevla'yı çağırması gerekir olduğu yere. Bunu da kendinden uzaklaşarak yapabilir. Tarih bana bunu öğretti. Dolayısıyla tarih benim bütün hayatımı ihata ediyor. İnsanı anlamamda yardımcı oluyor. Ne iş yaparsam yapayım, ne yaparsam yapayım, nerede olursam olayım bana soğukkanlılık veriyor bir kere. İnsan nerede çıldırır, nerede delirir, nerede korkar? Tanımlayamadığı yerde. Düşmanı tanımlayamazsa korkar. Deprem olur. Neden korkuyoruz? Bina yıkılacak mı, yıkılmayacak mı? Aslında bundan korkuyoruz. Kafamızda o belirsizlik bizi korkutuyor.
Tanımlayabildiğimiz ölçüde güçlüyüz. Yani bir şeyi tanımlayabildiğimiz ölçüde ona kadiriz. İnsan hayata böyle yaklaşmalı. Mesleğine böyle yaklaşmalı. Mesleğinde insanı merkeze almalı.
Biz bu programa başlarken insanı ön plana alarak hikaye bazında aslında açtık yazgıyı. Bir insan bir hayat mottosuyla. İnsan hikayeleri de aslında bu anlamda insanı tanıma anlamında çok değerli olduğunu düşünüyorum. Programımıza renk kattın. Eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Başarılar diliyorum. Beni buraya çağırarak taltif ettiniz. Siz benim eski, başta söylediğiniz gibi mesai arkadaşımsınız. Hem buradaki başarınız hem özel hayatınızda, meslek hayatınızda diğer veçelerinde de başarılı olmanızı diliyorum.